Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bulaşık Mango'da yeni filan oyunlar başlatacağız. Hemen geçelim. Arkadaşlar, bir anda beni Noel Baba aramaya başladı. Açalım mı? Kendimi göstermeyeceğim.
Well, that's my favorite name. I'm so glad you called. Listen, how old are you now?
Bu ne diyor?
You are? That's a whole year older than the last time we talked. Did you call to tell me what you wanted for Christmas this year? Okay, well, it's great seeing you, and I'll see you Christmas Eve. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Merry Christmas.
Bu neydi bilmiyorum ama ben bir Bulaşık Mango'ya geçelim. Evet, geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar, videolarımı baya bir like, 1000 like gelirse baya güzel videolar çekmeye başlayacağım ama Bulaşık Manga çekmeye başladım. Şu anda belki gelmezse CSGO çekerim, olmazsa yakında Enes Batur'da çekeceğim de. Benim şarjım 2. Lan girsene. Ses için özür dilerim. Ses açık da. Oğlum, şarjım 2 bitmesin ha. Arada bir şarjı bak. Hayır. Hayır. Silah gitti. Olamaz. Zaten kullanmıyordum ki. Arda silah gitti. Üzüldüm ya. Kullanıyordum pek. Ama pek o da. Oha. Oğlum, bende bu yok. Bak, bu kelebek kanadı bende vardı. Arkadaşlar, bu arada YouTuber Darwis'i izlemeyin. Kendisi YouTuber Darwis. Bok gibi videosu var. Kendisini zengin sanıyor. Bir bok videosu yok. Herkes oyun odasına like atsın. YouTuber Darwis nerede lan? Dur bir bakayım. Oyunda mı? O şerefsiz şerefsiz beni kandırdı. Önceden hesabımı çaldı. Bir görseydiniz.
Neyse boş verin, yok. O Darwis'i bulursanız videosuna like atmayın valla. Sizi dolandırıyor aga. Like kasıyor, sonrasında ne yapacağını anlarsınız siz. Neyse, ne yapacaktı lan? Ha arkadaşlar, like kasıp başkalarının hesabını çalacak. Yani bu yüzden like atmayın. Ben atmıyorum tabii ki de. Ben niye atayım? Yani videosunun adı Darwis olarak geçiyor. Kendisi tam olarak bir şerefsiz. Yani saymazsak şerefsiz. Evet. Bir görürsem. Çınar APK'ye de güvenmeyin. Ha, YouTuber Darwis. Güvenmeyin buna. Çok şeyi olabilir ama bir olarak da şerefsizin bir çocuğu yani. Onunla karşılaşırsanız şunu deyin. Yani bu Mango'da karşılaşırsanız deyin ki sen dolandırıcısın falan deyin. Vallahi beni dolandırdı. Onun bir videosunu göndereceğim. Video çekmiştim hatta. Öyle video almıştım. Beraber video çekecektik. Kanalımın diğer kanalımı da çaldı bu arada. Onu söylemediysem pardon ama diğer kanalımı da çaldı. O da yakında gelecek. Ama en güvenebileceğiniz kişi adı neydi la? Ahmet adı neydi? Göktuğ işte. Adı oydu. Ona güvenebilirsiniz. Valla onu da YouTuber Darwis dolandırdı. Bütün eşyaları gitti. Ona ben bile güvenmiyorum. Benim nekrotik baltamı da çaldı. Şu anda Noel kılıcını kullanmak zorundayım. Pek iyi değil ama yine de kullanmak zorundayım. Peki eşyam yok ama siz ona güvenmeyin. Ben en iyisi bir saat sonra geri geleyim. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir saat boyunca şarj aletimi aradım. Sonunda buldum. Nerede olduğunu söyleyeyim. Şu anda size göstereceğim. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Burada yani tam burada asılı duruyormuş. Ben mal olarak gidip Şuralara bakıyorum. Bakın. Görünsem orada arıyorum. Gidip bir de şuralara bakıyorum. Bir baktım. Ana şarj aleti burada. Ben ne gördüm am? Deminler bakarken tamam. Şuralara bakıyordum. Bir baktım bu burada. Oğlum ne anlamı kaldı o zaman? Tamam o zaman devam edelim. Şarjım şu an 3. Burada gördüğünüz gibi oyunlarım var. Buluşmaya geri mi girsek? Hadi şimdi boş verin, Roblox'a girelim. Ya da komik videolara bakalım. Ne diyorsunuz? Burada benim kaydettiğim bir şey var. Bakmayın siz şu numaraya da. Numaram üstte oluyor ama bunu kaydetmeyin sakın. <coughs> Arkadaşlar ben burada numaramı görebilirsiniz. <laughs> Anladınız siz. Şu anda gördüğünüz bu numarayı sakın yazıp aramayın. Ararsanız evinizi bulur. Bıçaklarım yani şaka. Ama yine de yapmayın. Evet neyse devam edelim. Buydu. Galiba. Hadi açalım. Yüklensene oğlum. Alo. Alo. Bu ne zaman bitecek la? Aman. Biz buradan video izleyelim. Buradan baksak iyi olur. Burada arkadaşlar benim videolarımı destek olmak için buradaki kanala yazarak videolarımı görebilirsiniz. Pek iyi videolar değil ama yine de izleyin yani. <clears throat> Bundan başlayalım o zaman. Ses pek yüksek olmasın.
Lava attı. Eyvah. Oğlum saçın içinden nasıl gözüküyor? Yes, nane yedi. Aa. Bu ne lan? Kimler mi adı? Ben daha yeni görüyorum. Oğlum hani?
Ücretsiz aşk hesap.
Abiniz geldi, iyi izleyin.
Bu ne? Buradaki İsrail bizim dostumuzdur. Yazan ne? İsrail hastaneyi bombaladı. Oğlum İsrail hastaneyi bombaladı. İsrail bizim dostumuz mu? Geldi diyelim ki buraya geldi. Siz şeyde yoksunuz, markette değilsiniz. Arkayı kontrol ediyorsunuz. Adam cebinden füze çıkarttı. Ay yok dur lan. Abartmayalım. Cebinden tank çıkarttı, vurdu. O zaman neresi dostumuz? Anamızı ağlatıyor işte.
Sevdiğim kız başkasına miyav demiş, dayanabilirsen dayan miyav cabbar. Sevdiğim
Cabbar mı?
Evet, kaşınıyorum. Geldi kaşı.
<laughs> Bir güzel kaşındı.
Sınav başladı. Hiç kimse çıtını bile
Arkadaşlar devamı part kaçtı lan?
çıkarmıyor, tamam mı?
Part 2. Part 2'de görüşürüz.